Kayseri'de uyuşturucuya karşı valilik savaş açtı.
Hiçbir gencimizi uyuşturucu satıcılarına, zehir tacirlerine kurban vermeyeceğiz. Hiçbir gencimizi feda etmeyeceğiz demiştik. Ve bugün geldiğimiz noktada sözümüzün arkasındayız.
Vali Gökmen Çiçek, uyuşturucuya karşı sürdürülen mücadelenin ayrıntılarını kamuoyuyla paylaştı.
Hem kolluk kuvvetlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız gece gündüz mücadele ediyorlar. Çok başarılı operasyonlar yaptık. Birçok zehir tacirini enselerinden tuttuğumuz gibi hak ettikleri yere gönderdik.
Şehrin dört bir yanında güvenlik kamerası sayısı artırıldı, güvenlik önlemleri üst seviyeye çıkarıldı.
Şehrimizde güvenlik kameralarıyla izlenmeyen, yani ıssız hiçbir alan bırakmadık. Türkiye'nin, Avrupa'nın en büyük uyuşturucu rehabilitasyon merkezini yaptık. Güven timlerimiz yani her yerde görev yapar durum.
Vali Çiçek, gençleri sporla tanıştırmak ve kötü alışkanlıklardan uzak tutmak amacıyla birçok noktaya spor okulları açtıklarını söyledi.
Ve her mahalleye bir spor okulu açma projemiz olan Erva Spor Okulları projesi bugün başarıyla devam ediyor. Bugün kırk dört mahallede biz varız. kırk dört mahallede Erva Spor Okulu var. üç ilçemizde Erva Spor Okulu var. Hedefimiz her mahallede spor okulu açmak.